Sadece seni görmek için geldim.
Gördüğün gibi iyiyim. Akıl sağlığım da yerinde. Çok şükür. Validem değilsin Şahuban. Mütemadiyen etrafımda olmana lüzum yok.
Sultanım, Manisa Sarayı'ndaki kalfanız geldi.
Nihayet. İşte sana bahsettiğim hatun. Saliha Kalfa. Hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım.
Saliha Kalfa'ya benim daireme yakın bir yerde oda tahsis edilsin.
Emredersiniz sultanım. Derhal hazırlattırım.
Sen de odana yerleş hatun. Sabah gelirsin yanıma. Yalnız benden başka hiç kimseyle konuşmayacaksın. Anladın mı?
Emredersiniz sultanım.
Görüyorsun değil mi? Hatice Sultan tekrar Şah Sultan'la birlik oldu.